Efsaneler, tanrılar, kahramanlar, hikayeler, mitolojiler. Olimpos, Valhalla, Mısır, Mezopotamya. Tarihin en tozlu sayfalarından taşa oyulmuş, manyak manyak şeyler yazılmış garip garip hikayeler. Bugün ve bundan sonra temennim ve planım o. Size bunlardan bahsedeceğim. Geçmişten günümüze neler oldu, neler değişti, neler bitti, neler konuşuldu, kimler neler anlattı. Yani <laughs> bu kanalda mitolojinin büyüleyici hikayelerini, unutulmuş efsanelerini, belki de kim bilir eski çağdan bize hala vermek istedikleri fısıltıları hep beraber sizinle beraber sokak ağzıyla inceleyeceğiz. Ben Doruk, Sokaktan Mitoloji'ye hoş geldiniz. Önce Mezopotamya ne demek? Mezopotamya, Mezospotamos kelimesinden gelen iki nehir arasında, yani Fırat'la Dicle'nin birleştiği ortasında kalan bölgenin ismine Mezopotamya deniyor. Neyse buralara geçiyoruz, bunlar fasafiso bilgiler. Hikayemiz bu görselde gördüğünüz sağdaki dangalak olan Gılgamış, yarı tanrı, egoist, manyak, narsist, deli bir kraldan geliyor. Bu arkadaşımız Uruk kralı, Sümer şehrinin Uruk kralı. Babası eski kral Lugalbanda, annesi ise inek tanrıcası Ninsun, yani bildiğiniz insan tanrı kırması, değişik bir arkadaşımız bu. Şimdi Gılgamış Uruk kralıydı. O cepte. Adama öyle böyle değil. Yarı tanrı, artık narsist, manyak, millete böyle akıl veren, böyle insanlara yetti gari, alın lan bunu başımızdan dedirten bir tane şerefsiz. Halk da gidiyor tanrılara diyor ki lütfen diyor bunu diyor birazdan alın diyor. Bu diyor başımıza bunu bela ettiniz, lütfen diyor bize bir derman verin diyor. Lütfen de al ne olur diyor yani artık. Tanrılar da tamam diyor, Enkidu'yu gönderiyorlar. Enkidu'yu yaratıyorlar ama böyle insan azmanı, kulaklarından, burnundan, her yerinden kıl fışkıran böyle bir tane tip. Tam tipi tip yani. Bunu alıyorlar. Ormanda bir tane ablamız var. Böyle ceylan gibi seken bir tane ablamız var. Diyor ki Enkidu sen diyor hiç insana benzemiyorsun. Hayvan gibi bir şeysin diyor. Gel diyor seni biraz ehlileştireyim diyor. Enkidu insanlığı tattırıyor. kırk gün kırk gece fanfin fona ya yani. Ayıkıyorsun. Sonra bu bacımız alıyor Enkidu'yu mahalleye, semte getiriyor. Nereye getiriyor? Uruk'a getiriyor. Uruk'ta Gılgamış'a diyor ki gel lan diyor, kapışacağız diyor. Beni diyor görevlendirdiler. Seni diyor benim seni diyor yatırıp... Neyse sonra bunlar kapışmaya başlıyorlar. Gılgamış vuruyor, bu vuruyor, bu buna takıyor. Bak onun emanetini çekiyor, ona vuruyor. Bak o şekilde bir kapışma dönüyor. Sonra bunlar kanka oluyorlar o kadar dövüştükten sonra. Semttesin abi, yapacak bir şey yok.
Sonra Gılgamış diyor ki aga bizim tarihe geçmemiz lazım diyor. Biz diyor fişek adamlarız diyor. Biz var ya bu mahalleyi diyor alacağız diyor. Tepelere çıkaracağız diyor. Öyle bir halleniyor arkadaş. Diyor ki Humbaba diye bir tane lavuk var ormanda. Bu arkadaşımız biraz tılsımlı bir koruyucu böyle. Tanrılar tırsıyor bundan ama olmazsa olmazlardan yani bu da. Böyle mitolojinin olmazsa olmazlarından. Aklınızda dursun. Humbaba. Tamam, geleceğiz oraya. Bunlar gidiyorlar ormana. Humbaba'yı böyle bir ketenpereye getiriyorlar. Tak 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 bunu kevgire çeviriyorlar ama delik deşik ediyorlar Humbaba'yı. Ondan sonra bağırmaya başlıyorlar. Bu mahallenin Allah'ı benim lan, bize yamuk yapmayacaksınız falan. Bunun var ya deliriyorlar deliriyorlar. Zevkten dört köşe oluyor şerefsizler. Ama var ya tanrılar kuduruyor, diyor ki bizim bunları diyor bir şekilde diyor bak ıh diyor İştar diyor ki benim bunu diyor indirmem lazım diyor yani. Sonra hemen Enkidu'ya iki tılsım bir büyü, üç külfü bir elham. Çatır çutur Enkidu'yu hasta ediyorlar. Enkidu yavaş yavaş ölüyor. Enkidu baba öldü ama Gılgamış kafayı yiyor. Hemen bir orta yaş krizleri, aga benim ölümsüz olmam lazım ben diyor, çok diyor önemli bir adamım diyor, tarihe geçeceğim, cart cut bok püsürük. Diyor ki aga ben kesin diyor ölümsüzlüğü, ölümsüzlüğü ben bulacağım lan diyor. Ölümsüz olacağım diyor, ölümsüz ölümsüz. Bak bak egomanyaya bak bak. Gılgamış oraya gidiyor, buraya gidiyor, o büyücüye soruyor, şuna soruyor, buna soruyor. Sonra diyorlar ki bak aga Utnapiştim diye bir tane lavuk var. Ölümsüzlüğü biliyorsa bir o biliyordur diyor. Ondan sonra gidiyor Utnapiştim'i bulacağım diye kırk gün kırk gece yollara çıkıyor. Böyle aylar geçiyor Utnapiştim'i bulacağım diye. Sonra Utnapiştim'i buluyor. Utnapiştim diyor ki aga diyor ölümsüzlük yok diyor, boşuna uğraşma sen buralara geldin de diyor. Niye geldin ki diyor. Taksi kaç para yazmıştır buraya, haberin var mı diyor. Sen diyor boşuna uğraşma, siktir git memleketine geri dön diyor. Sonra tam böyle Gılgamış gidecek böyle kafasına yedi, gel lan gel şaka yaptım. Şuradan diyor bak şu, şu çukura atla, suya atla diyor. Suyun dibinde bir tane ot var diyor. Al onu çıkar diyor. Ölümsüzlük o ot. Gılgamış da şaşırıyor. Gerçekten mi diyor. Hemen atlıyor suya cumburlop. Dalıyor dalıyor dalıyor. Otu alıyor suyun üstüne çıkıyor. Sonra Gılgamış elinde otla pılını pırtını toplayıp memleketine doğru dönüyor. Ben bu otla ne yapacağım? Kurutayım, sarayım, içeyim mi? Yoksa bir yere ekeyim mi? Bunu yemeğe mi koyacağız falan diye düşünürken bir tane yılan geliyor. Bu otu alıyor, kaçıyor, yiyor. Tamam mı? Şimdi bir saniye burada bekleyin. Gılgamış üzgün. Gılgamış ağlıyor. Pal F M'ler, kırk beşlikler yolda oturuyor, meyhaneye oturuyor, içiyor, kafayı çekiyor. Diyor ki aga diyor hayat buymuş diyor. Biz öleceğiz, gideceğiz, boku yedik, Allah ne yapsak falan diye düşünüyor yani. Gidiyor memleketine. Diyor ki aga diyor ben hatırlanayım diyor. Ben bir iyi insan olayım. Bak diyor dostumuzu kaybettik. Savaştık, onurumuzla yaşadık. İte çakala mahalleyi kaptırmadık. En azından efsane olalım. İsmimiz şanımız yürüsün. Ölümsüzlük isminin hatırlanmasıdır diyor.
Bu kafada manyak hala. Sonra yollar yaptırıyor, köy okullarına destek oluyor, efendime söyleyeyim. Yaşlılara ekmek veriyor, evsizlere ev veriyor, kimsesiz çocuklara oku. Darüşşafaka'yı falan kuruyor manyak. Hıfzıssıhhaları açıyor. Ya işte böyle icraatlere başlıyor ondan sonra. Yani olay ne? Yıllarca mahalle reisi gibi de yaşasan, o mahallenin Allah'ı sen de olsan, savaşsan da bak ölüm korkusu işte, Allah'tan korkacaksın. Bu kadar bu olay.